Bazı cüz'i olaylar var ki külli bir hükmün neydir? İşaretidir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de en büyük surenin ismi Bakara'dır. Basit bir olay gibi bir bakara kesilmiş, inek kesilmiş. Kur'an-ı Kerim büyük bir surenin ismini Bakara diye tespit ediyor. Ve hepimiz de diyor Allah Allah ne oldu ki yani mesela. Üstadımız diyor ki basit bir inek kesme meselesi değil. Biz her gün mezbahalarda binlerce kesiliyoruz. Niye kimse bunu olay yapmıyor, haber yapmıyor mesela? Hazreti Musa zamanında da bir tane inek kesilmiş. Ama bunu Kur'an-ı Kerim serişte ediyor, yayıyor mesela. Ha, demek ki cüz'i bir olay külli bir kanunu ne yapıyor? Bizim nazarımıza getiriyor. Onlarda ineklere tapma, inekperestlik dediğimiz bir hastalık vardı. Kur'an-ı Kerim'de o ineği kesme meselesini anlatıyor ki inekperestlik dediğimiz, ineklere tapma meselesi kalplerden silinsin. Gidelim hakikate. Onlar inek kesmişler çünkü kalplerinde inekperestlik vardı. Ama bizim her birimizin kalbinde ayrı bir inek var yani. Taptığımız inekler var yani. Birisinin makamdır, birisinin paradır, birisinin kadındır, birisinin şöhrettir, birisinin enaniyettir, birisinin gururdur. Ama onun da taptığı bir şey var. Nasıl ki Hazreti Musa zamanında ineği kesme meselesi anlatılmış. Ha demek ki ne demek? Siz de kalbinizde inek hükmünde olan ve taptığınız ne varsa onların da kafalarına birer bu manada bıçak vurun ve kesin anlamını veriyor. Bakın gençler toplanıyorlar. Kur'an-ı Kerim'i tekmeliyorlar. Bu bir olay. İki tane çocuk nefsine mal bulmuş. Bizim umurumuzda değil onlar. Onlar yani Allah ıslah etsin diyelim ama müstahaklar neyse en güzel Cenab-ı Hak verir. Ona biz bir şey demiyoruz. Ama bir şey var. Gençlik bir yere doğru gidiyor. Ve birileri kasti bir şekilde onlara bir koridor açmış. O koridora doğru yönlendiriyor. Ve bakıyorsun ki şuursuz bir şekilde bir yere doğru gitmeye başlıyor. Anlatabildim mi bilemiyorum yani. Yani mesela Suriye'de bakın diyelim mesela. Bir taraftan bomba atıyorlardı. Bir taraftan da bir koridor açıyorlar. Millet oradan kaçıyor mesela. Orada da onlar başka bir problem bekliyor. Yani sadece mecburi bir koridor bu manada açılmış. Oradan sürüklenen insanları ileride daha başka bir tehlike bekliyor. Şimdi gençleri bir yerlere birileri sürüklüyor. Gafletle durduk mu olmuyor.
Biz tembel durduğumuz vakit başkaları da tembel duruyor anlamına gelmiyor. Düşman sinsi. Düşman ciddi manada çalışıyor. Alttan alta da münafık hale çalışıyor. Biz de diyoruz ki nasılsa her yer Müslüman. E baksana falan şu bu camiler cumada doluyor bilmem ne. Evet elhamdülillah ona şükredeceğiz. Ama bilelim ki zahir ayrıdır, görünüş ayrıdır, batın ve hakikat çok ayrıdır. Risale-i Nur'un fıtraten ve zamanın vaziyetine göre talebesi olacak başta masum çocuklardır. Risale-i Nur'un fıtraten yaratılış itibariyle temiz. Mesela çocuk hile düşünemiyor. Enteresan böyle yani hile düşünemiyor yani. He ya B planı yok yani. Farklı bir ajandası yok. Safi, temiz, melek gibi bir vaziyeti var. İşte bu fıtraten temiz olan çocuklar Risale-i Nur'un en halis çocuk talebeleri olacak inşallah. Risale-i Nur'un fıtraten ve zamanın vaziyetine göre talebesi olacak. Zaman vaziyeti derken de şu anda uzay çağındayız artık. Bilişim asrındayız. Elektronik, mekatronik dediğimiz döneme girmişiz artık. Dolayısıyla bu çocuklar zamanın ilcatına göre de inşallah en güzel nur talebeleri olacak. Yani bir elinde diyelim mesela Kur'an'ı, bir elinde bilgisayarı. Bir elinde Risale-i Nur'u, imani bir tefsir kitap neyse, bir elinde de hem bilgisayar hem de bu gibi yazılım dediğimiz, uzay dediğimiz bunlarla alakalı şeyler, dersler, uzmanlıklar yani. Genç böyle olacak bir Müslüman genci. Çocuklarımızı böyle yetiştirmemiz gerekiyor. Okulunda en çalışkan, sınıfında en faziletli, ondan sonra da manevi olarak da maddi olarak da herkesin yaşta bak bu adam Müslümansa Müslümanlık haktır dedirtecek özellikte olacağız abiler. Hem esnaf olarak, hem gençler olarak, hem babalar olacak olarak, hem de hocalar olarak hepimiz bu anda ne yapacağız abi? Örnek Müslüman olacağız. Bakın artık insanlık konuşmaya doydu. Doydu ya. Kardeşim bana anlatma diyor. Artık örnek görmek istiyor ya. İş yerinde ezan okunduğu vakit, ezan okunduğu vakit Allahu Ekber, Allahu Ekber. Acil bir işi var, farklı bir şey var. Onda memurdur, kalkıp gidemiyor, ayrı bir konu. Ama herkes bilecek ki şu adam ne olursa olsun namazından taviz vermez. Bu adam ölümüne de sebep olsa yalan söylemez. Devlet memurudur, rüşvete tenezzül etmez. Öldürsen yapmaz. Esnaftır, aldatmaz. Ortaktır, kimseye kazık atmaz. Abi sen Risale-i Nur'u ezberle.
Ben bütün ilimlere vakıf olayım, beş para etmiyor. Bir hata yap ya. Çok, çoğu babanın çocukları, yani kendisi nur talebesi olduğu halde ya da Müslüman bir cemaate bağlı olduğu halde niye çocuklar buraya bu manada şey yapmıyor? Çok sebepleri var. Bir tanesi de babasının evdeki haliyle medresedeki halini farklı gördüğü için çok iş yapmıyor. İş yerinde bakıyorsun ki, misal diyorum, tüccardır, yanlış işler yapıyor. Medresede böyle mübarek gibi duruyor. Diyor ki ya bu olmaz ya. Ben ne böyle olayım ne böyle olayım diyor mesela. Çok dikkatli olmamız lazım. Bazen bir hata yaparken yanımızdaki çocuğumuza nasıl zarar verdiğimizi de hesaba katmamız lazım. Bakın burası çok mühim. Kulaklarımızı beş açıp dinleyelim. Hepimizi ilgilendiriyor. Çünkü bir çocuk küçüklüğünde kuvvetli bir dersi imani alamazsa sonra pek zor ve müşkil bir tarzda İslamiyet ve imanın erkanlarını ruhuna alabilir. Küçüklüğünde iman dersi almazsa, bakın bilim adamları eğitimi bazıları dört yaşından başlatır. Bazıları diyor ki hayır kardeşim çok geç kalıyorsun. iki yaşında eğitim başlamalı diyorlar. Bazıları diyor ki hayır hayır. Çocuk doğar doğmaz akıl önemli değil, ruh alıyor. Ona artık bir şeyleri anlatın. Ki üstadımız bir yaşımda diyor. Merhum validemden aldığım dersler ruhuma birer çekirdek gibi diyor adeta saplandı. Mani itibariyle söyleyeyim. İleride bütün hayatımın ağacı o çekirdekler üzerine bina edildi diyor. seksen küsür yaşımda diyor. seksen bin alimlerden, üstadlardan, hocalardan ders aldığım halde kasemle yemin ederim ki en tesirli dersimi merhum validemden aldım diyor ya. Ha, demek ki anne çocuk doğar doğmaz ona bir şeyler vermeli. Bazıları diyor ki hayır diyor. O da geç kalır diyorlar. Niye? Çünkü ruh anne rahminde şekillenir. Ruh üfürülür üfürülmez anne rahmindeki bebeğe anne başlayacak ona Kur'an da okuyacak, güzel ninniler de söyleyecek. Ondan sonra İslami derslere gidip oradan da o çocuğun ruhen şekillenmesine vesile olacak bir hamur gibidir ruh yani. Bazı diyorlar ki hayır diyorlar. Çocuk eğitimi orada da geç kalınmış olur. Tabii ben de aynı kanaatteyim. Rahmetli İbrahim Can Hoca hep derdi. Çocuk eğitimi eş seçmekle başlar. Kaçıranlar olabilir. Kaçırmayanlar için söyleyeyim şimdiden şekillensin yani.
Bir kadın kendisine eş seçmeyecek, aramayacak. Bunun şu tarafı yamuk, şu tarafı bilmem ne, şu tarafı düzgün değil, şu tarafı değil ya. Mesele o kadar basit değil. Allah bana evlat nasip ederse buna iyi bir baba adayı kim olur diye araması lazım abiler ya. İşte çocuk eğitimi oradan. Bir erkek de kendisine eş ararken Allah bana evlat nasip ederse hangi kadın buna annelik, bunlara annelik yapabilir diye araması icap ediyor. Çocuk eğitiminin başladığı şey orası. İmam Cüveyni Hazretleri var. İmamül Mescidül Harameyn diye geçer. İki mescidin, Harameyn Mescidinin imamı İmam Cüveyni. İmam Cüveyni Hazretleri İmam-ı Gazali Hazretleri'nin de hocasıdır. Evet, babası, babası evlendiği vakit eşine demiş ki lütfen Allah rızası için sahih bir nesil için, sahih bir nesil için babanın evinden bile bir ekmek yeme. Şu alnımın teriyle kazandığım para neyse onunla kazandığım parayla alacağım ekmek bize yeter, çocuklarımızı mahvetmeyelim demiş. O kadıncağız da demek ki saliha bir kadın. Bu çok mühim. Şu helal rızık var ya, helal rızık. O anne de söz tutmuş. Ama bir gün çocuk ağlıyor. İmam Cüveyni Hazretleri. Bebek ağlıyor da ağlıyor. Gelmiş komşu ona sütünü vermiş. O da gel gelmez bakmış ki çocuk doyasıya yemiş şeyi. Sütü afiyetle. Bir şey yapamamış. Bir müddet sonra babası gelmiş. Demiş ki vallahi bey bugün böyle böyle bir durum oldu. Bak ne kadar safi kadınlar. Ne kadar safi halis insanlar. Öyle mi demiş? Getir bakalım çocuğu. Ayaklarından tutmuş epey bir sallamış. Diyor ya anasından emdiği sütü burnundan getirmek işte o mesele o yani. Daha sonra İmam Cüveyni Hazretleri biraz böyle dili peltek olmuş. Hep dermiş. O süt annemin sütündendir muhakkak dermiş İmam Cüveyni Hazretleri. Süt annemin o sütünün demek ki bir miktarı kalmış belli ki. O ona böyle bir şey kazandırmış. Yani bakın nereye kadar götürüyor insanlar. İmam-ı Azam Hazretlerinin babasının bir elma ısırığından değil mi? Kaç sene yani hizmet ettiği kayınpederine sonra kızımı almazsan sana ben hakkımı yine helal etmem deyip benim kızım topaldır, kördür, sağırdır, dilsizdir. Adam mecbur kalmış hakkını her sene bir ısırık ya. Biz olsak ne yapacağız arkadaş?
Ya ama gitmiş bakmış ki annemiz böyle dünya güzeli bir kadın. Ya İmam-ı Azam gibi bütün imamların hocası olan bir evlada sahip olmuşlar. Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin hocaları diyorlar ki bu yaşta birisinin hem böyle ifrat-ı zeka, hem ifrat-ı akıl, hem ifrat-ı hafıza, yani müfritane, böyle acayip bir hafıza, muazzam bir akıl ve böyle bir zekaya sahip olması normal değil. Onun için bediüzzaman demişler. Gidelim bakalım ailesinde nasıl bir durum var. Nuriye Hanım'a sormuşlar annemize, Bediüzzaman senin annesine. Sormuşlar, demişler ki yani Said'le alakalı neyin var senin yani? Demiş oğlum bir şey yok. Ama Said'e ben hamile kaldıktan sonra elimden geldiği kadar abdestsiz yere basmadım. Ve hep onu abdestli bu manada emzirdim. Bir sır çıktı. Babasını görüyorlar. Affedersiniz, öküzlerin ağızlarını kapatmış. Ondan sonra geliyor. Ya Mirza Efendi niye böyle yaptın bu hayvancıklara? Demiş ki ya biliyorsunuz şu anda şey vakti, hasat vakti. Bunların da akılları yok. Yani insanların tarlalarına girerler, bir şeyler yerler. Bu manada evimize niye haram girsin ya? Onun için ağızlarını kapatıyorum. Helal rızıktan kendi mahsulüm neyse ondan yediriyorum. Yani işte böyle bir baba, böyle bir anne ve böyle bir bediüzzaman. Çünkü bir çocuk küçüklüğünde kuvvetli bir dersi imani alamazsa, küçüklüğünde kuvvetli bir iman dersi alamazsa, sonra pek zor ve müşkil bir tarzda İslamiyet ve imanın erkanlarını ruhuna alabilir. Zor yani diyor. Mesela zor alabilir diyor. Ben size bir misal daha vereyim. Bediüzzaman'ın Hazretlerinin bir yeğeni var. Abdurrahman. Bakın bir yeğeni Abdurrahman. Bir yeğeni de merhum Fuat. Merhum Fuat, Bediüzzaman Hazretleri'nin kardeşi Abdülmecit abinin oğludur. Vefatı üniversite talebeliğinde olmuştur. Ve Fuatname diye bir şiir yazmış babası ki ağlatır insanları. Genç bir delikanlı. Ve ondan sonra üstadımızın tabiriyle Mektebi Ali'de, yüksek okullarda, üniversitede birinciliği kazanan diyor Fuat diyor. Vefat ediyor. Üstadımız diyor ki, o diyor bu gibi okullarda diyor okuduğu için diyor, onun diyor ifadelerinde diyor Abdurrahman'ın diyor halisiyeti, safiyeti yok diyor. Eğer yaşasaydı kaybetme ihtimali yüksekti diyor.
Ben onu okuyunca ben hayret ettim ya. Ya bazen bakın arkadaşlar, bazen diyoruz ki ya o kadar da sıkmayalım. Ama olmaz ki sıkmadan da ya. Bir taraftan çok gevşetiyoruz yani. Kendim için söyleyeyim. Sizi tenzih ediyorum. Ama hakikaten gevşetiyoruz bazen ya. Yani kendi çocuklarımızın L G S'de onlara gösterdiğimiz aman çalış, aman yapma, aman etme, aman bilmem ne. Onu onda bir namaza göstermiyoruz abi. Sabah erkenden kaldırıyoruz çocuğu, kahvaltı yaptırıyoruz. Hadi L G S'ye git dershaneye. Hadi git şöyle, hadi git böyle. E sabah namazı vakti kaldırıyoruz. Kahvaltı yaptırıyoruz, gönderiyoruz. Ya sabah namazı kılsın. Ya işte çocuk işte yorulmasın. Allah Allah. Bu ben dediğim yani gayrimüslim ya da dinde lakayt olan aileler için demiyorum ha. Dindar olan aileler için geçerli konuşuyorum ben ya. Bir şey bilerek konuşuyorum ben yani. Kimseye tenkit etmiyorum ki. Kendimi tenkit ediyorum şu anda. Ya. Onun için belli bir zaman sonra kendileri için çalıştığımız, kendileri için mal topladığımız, kendileri için işte bu manada yaptığımız neyse o çocuklar bakıyorsun ki Allah muhafaza şöyle bir hata yapmış, bütün ailesinin şerefini götürüyor. Şöyle bir hata yapmış, bütün maddiyatını bu manada batırıyor. Şöyle bir hata yapmış da Allah muhafaza şöyle şöyle ciddi manada. Ya. Bunu konuşacağız. Korkmayacağız konuşmaktan ya. Konuşmaktan korktuk mu olmuyor. Yanlışımız ne? Hatamız ne? İhmalimiz ne? Problemimiz ne? Samimi. Ondan sonra tam net konuşacağız ki buna çare bulmak için de ciddi manada yine samimi Allah'a iltica edelim. Allah bize yollar gösterecek. Herkes problemi konuşmaktan korkarsa ne oldu abi o zaman? O zaman bu problem çözülmez. Çocuğum hasta, kulakları ağrıyor. Aman aman kimse duymasın. Böyle bir şey olur mu? Ya, doktora götürüyorum da. Ha, bu çocuğumun bir problemi varsa manevi olarak bunu da alalım bir onu manen tedavi edecek birisine götürelim canım. Hususi bir görüştürelim, konuşturalım, derdini bir anlat. Gerekirse bu odadan çıkayım, sen bir kendini bir anlat, bu da sana bir çözüm bulsun diyelim ya. Evde hiç olmazsa bir Kur'an okuyalım bir beraber çocuklarla ya. Bir sayfa ya, bir sayfa ama o evin emin olun havasını değiştirecek o bir sayfa Kur'an ya. Ya. Evet. Adeta bu ifadeye bakın. Adeta gayrimüslim birisinin gayrimüslim birisinin İslamiyet'i kabul etmek derecesinde zor oluyor, yabani düşer. Gayrimüslim çocuk gelsin. Yahudi bir ailenin çocuğu. İslamiyet'i anlatmak ne kadar zorsa bazı Müslüman olarak bilinen ve öyle olan ailelerin çocuklarını da anlatmak o kadar zordur ya.
Bir aile aradı. Hocam telefonunuzu filan adamdan aldık. Buyurun. Bir çocuğumuz var, gelip sizinle bir görüşebilir miyiz? Nedir problemi? Deist olmuş çocuk. Tamam gelsin. Bizim problemimiz yani zaten bu. Bizim mesleğimiz. Bizim dertlerimizi bu manada elbette hepimiz taşıyacağız. Gelsin dedik. Annesinin babasının yanında bir edepsiz oturuşu var Nurettin abi. Bir ahlaksız duruşu var. Ben onu anlatıyorum. Çocuk hemen mukabele ediyor. Tamam diyor. Başka bir soru soracağım diyor. Allah Allah. Ulan çocuk sen bir dinle de. Dedim bak adab bu değil. Sen soru soracaksın. Ben de bilmiyorsam bilmiyorum diyeceğim. Biliyorsam anlatacağım. Senden sonra diyeceksin ki hayır tatmin olmadım. Ya da tatmin oldum. Ondan sonra ikinci soruya geç. Yarıda kesiyor, üçüncü soruya, dördüncü soruya, beşinci soruya. Böyle bir adab olmaz ki. En son onu gönderen kardeşi aradım. Dedim ya aile, yani anne baba çok perişan olmuş çocuktan dolayı. Çocuk da onları zorluyorsunuz beni namaz kılmaya. O zaman bu sorularıma cevap vermeden ben niye namaz kılayım diyor. En zor soruları böyle bazı ateistlerin bulduğu soruları buluyor. Annesini babasını kızartmak için. Rezil etmek için. Susturmak için. Cevap vermezseniz ben niye namaz kılayım diyor adam mesela. Böyle bir ahlak problemi yani. Dedim ki ya yani biraz şey gördüm dedim. Yani sen bu aileyi tanıyor musun? Tanıyorum abi dedi. Çocuklar dedim niye böyle anne örtülü baba da yani şey görünüyor yani. Abi dedi küçüklüğünden beri bu çocuk ne konuştuysa güldüler. Ne konuştuysa alkışladılar. Ne yaptıysa kameraya çektiler. Çocuğu YouTuber yaptılar. Ruhunu perişan ettiler. E şimdi gelip ağlıyorlar ki çocuğu nasıl kurtaralım? Kardeşim zaten siz çocuğu şeye atmışsınız yani. Lağıma atmışsınız ya. Bu çocuğu evet biz de çalışacağız oradan çıkaralım ama adam elini vermiyor ki kaldırasın. Kurtarasın yani. Anne baba yaptığının farkında değilmiş. En son perişan olmuş çocuk. Ondan sonra ne olursa çocuğu kurtarın diyor. Ya çocuğu sen trenin altına atmışsın. Yüz parça olmuş çocuk. Ondan sonra getiriyorsun pratisyen hekimi birisine. Hadi bunu sen tedavi et. Mümkün değil artık bazı şeyler yani. Allah muhafaza. Bakın şu ifadeyi tekrar okuyayım. Adeta gayrimüslim birisinin İslamiyet'i kabul etmek derecesinde zor oluyor, yabani düşer. Evet. Bilhassa peder ve validesini dindar görmezse, bilhassa peder ve validesini dindar görmezse, dil olarak çok dindar olup ama hal olarak dindar olmayan çok insanlar var. Çocuklar bunları affetmez. Hiç affetmiyor. Böyle anneyi babayı o çocuk cezalandırıyor. Enteresan bir şeydir yani.
Evet. Bilhassa peder ve validesini dindar görmezse ve yalnız dünyevi fenlerle, fizik, kimya, biyoloji gibi fenlerle zihni terbiye olsa daha ziyade yabanilik verir. O halde o çocuk dünyada peder ve validesine hürmet yerinde istiskal edip onları ağır görüp çabuk ölmelerini arzuyla onlara bir nevi bela olur. Anneciğim, burada çocuklar var işte görüyorsun falan. Seni daha huzurlu olacağım bir yere götüreyim. Ya. Ha bakın. Bir yer bir makale okumuşum. Çok hoşuma gitmişti. Bunlar hep hayat dersleri. Diyor ki kreşlerin artması, bakın maneviyat veren kreşe demiyorum. Anne çocuğu gitsin orada Kur'an öğrensin, ahlak öğrensin, adab muaşeret öğrensin denilen yerleri kesinlikle kastetmiyorum. Anne benim vaktim yok çocuğu bu manada çocuğa bakmayı, benim işim gücüm var ya da işte gezmelerime mani oluyor deyip bu manada dünyevi kreşlere verme durumu için söyleyeyim. Lütfen bunu öyle anlayalım yani. Kreşlerin sayısı arttıkça huzur evlerinde sayısı artıyor. Çünkü sabah çocuk daha uykusunu almadan götürüyor kreşe bırakıyor. Çalışan hanımefendi ablamız kardeşimiz. Çocuk ağlıya ağlıya annesini seyrediyor. Ondan sonra annesi ağlıya ağlıya ileride çocuğu böyle parmaklıklar arasında arkasından o pencere arkasından seyretmeye başlıyor. Acaba bu bayramda çocuk beni ziyarete gelecek mi diye ya. Kader adalet eder ya, beşer zulmetse de ya. Bu kreşlerin sayısı arttıkça huzur evlerinde sayısı artıyor abiler. Ben bütün her şeyimi çocuğuma vereceğim. Çocuk her şeyle adeta benim üzerime basa basa yükselecek. Ben güçsüzleştikten sonra beni paçavra gibi atacak, çöp gibi bir yere. Ondan sonra kendisi çoluk çocuğuyla mutlu olacak. Mutlu olamaz. Mümkün değil. Mutluluk öyle bir şey değil. Zengin olur, refah içerisinde olur ama mutlu olamaz. Mesut olamaz bu adam yani. O halde o çocuk dünyada <clears throat> peder ve validesine hürmet yerinde istiskal edip çabuk ölmelerini arzuyla onlara bir nevi bela olur. Ahirete de, ahirette de onlara şefaatçi değil. Bakın bir evlat, bir baba niye evlat sahibi olur ya? Dünyada onunla şeref kazanır. Allah'ı razı edecek bir kul olur. Hem dünyada onunla ben iftihar ederim Allah namına, hem de ahirette bana şefaatçi olur diye ya. Yoksa insan hakikaten abi bu angaryaya niye girsin ya? Ahir zamanda diyor cariyeler efendilerini doğuracak. Çocuklar annelerine babalarına öyle edepsizce davranıyorlar ki. Sanki o anne hizmetkar, o çocuk da efendi ya. Sizi tenzih ediyorum. Ama genel manzara bu ya. Anne niye bunu böyle yapmadın? Ya sen hizmetkarın mı bu anne ya?
Sen hizmetçin mi ya? Önce bir adam olmayı öğren. Annenle babanla nasıl konuşacağını bir öğren. Hürmetkar, vefalı bir şekilde bir öğren. Anneciğim, bir şey lazımsa gidip alayım. Çöp lazımsa dökeyim. Ya çocuğa çöp dök demek böyle sanki şey, hakaret ediyorsun. Ben mi dökeceğim? Ben mi dökeyim yani? Aziz Sancar var, sizin hemşeriniz. Şey kazandı ya, e, Nobel ödülü. Gelmiş eve, neyse kutlama yapmışlar. Sonra demiş ki eşi, Aziz demiş çöpü dök demiş. Ya ben demiş Nobel almış adamım. Demiş o Nobel dışarıda kaldı. Burada Aziz'sin. Hadi bakalım. <laughs> Tabii canım. Ha, çocuklar olmazsa zaten o baba anne yapıyor galiba. Ama hiç olmazsa çocuk da varsa ben oturayım biraz böyle bir ayaklarımı bir uzatayım ya sabahtan akşama kadar. Anam ağladı zaten işte. Ömerciğim sen git bir çöpü at desin babası ya. Niye hakaret olarak algılasın ya? Bu onun için bir şeref ya. Ben de bu evde bir adamım. Ben de bu evde bir işe yarıyorum ya. Evde babasına, evde babasına bir genç kız ya da bir genç erkek çay taşıması esaret gibi kabul ediliyor. Nasıl bir asırdayız? Gitse bir yerde tanımadığı adamlara çay getir, çay götür, borçları al, niye geç kaldın gibi fırçaları yiyen birisi, ben diyor hürriyete kavuştum. Niye? Kendi paramı kendim kazanıyorum. Ha böyle bir para, böyle uğursuz bir para olmaz olsun ya. Babasına çay taşıyamıyor ya. Ahirette de onlara şefaatçi değil, belki davacı olur. Niye? Neden imanımı terbiye-i İslamiye ile kurtarmadınız? Kardeşler bakın, mahşerde herkes birbirini suçlayacak. Bazen mahkemelerde de oluyor ya. Sen böyle yaptın, yok sen böyle dedin, yok sen şöyle yaptın, yok bilmem ne şu bu. Tabii sopayı görünce herkes suçu başkasına atma başlıyor. Bunu bir milyonla çarpın, mahşer böyledir. Cenab-ı Hak bana diyecek sen şöyle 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 hatalar işledin. Bunun için yerin cehennem. Ben başlayacağım. Ya zaten Ahmet kardeş de benim ortağımdı ya Rabbi deyip onu da suç ortağı yapacağım. Ya Rabbi zaten işte diyelim mesela bir filan kardeşim de böyleydi. Ya Rabbi filan da böyleydi. Suç ortağı getireceğim Cenab-ı Hakk'ın huzuruna. Çocuklar da böyle. Bu çocuk cehennemliktir diye karar çıktığı vakit Allah muhafaza. Ya Rabbi, evet ben suçumu kabul ediyorum. İtiraf ediyorum. Ama annemi de babamı da ya Rabbi onları cehenneme koy. Çünkü onlar bana sahip çıkmadılar. İslam terbiyesi vermediler. Seni, senin emrini, yasağını bana anlatmadılar. Ya Rabbi onlar da yansın diyecek.